Evet arkadaşlar, yine üçlü dil videosu yapacağız. Burada monolingual seriden bahsedeyim önce. Bu kitap monolingual. Bunun bir cildi daha var. İkinci cildi şu kitapların altında. Bu normalde tek cilt halinde İtalya'dan almıştım. Sonra arkadaş Amerika'ya kopyasını getirdi. Ben benimkisini galiba Amerika'da kaybetmiştim bir şekilde. İspanyolca öğreniyorum diye bir kitap ama bu da monolingual tanımına oldukça yakın. İçinde fazla İspanyolca kelime yok. İspanya'dan çok güzel resimler var. Yani İspanya, evet arkadaşlar, bayağı ucuz bu kitap, aşırı ucuz bir kitap. Gördüğünüz gibi resimler var. İspanya bayrağı var ama Türkçe kelime içinde pek yok yani. Tanıma uygun. Bu yine monolingual bir sözlük. Fransızca açıklıyor her şeyi. Her şeyi Fransızca açıklıyor arkadaşlar. Oldukça güzel bir sözlük. Bu da monolingual sözlük. Bu da her şeyi Fransızca açıklıyor. Fransızca kelimeleri Fransızca açıklayan sözlük. Yani aslında monolingual öğrenmek lazım dilleri. İdealinde mümkünse. Bunu uygulaması en zor dil Çince olabilir ama Çince'de bile galiba bir şekilde mümkün bu arkadaşlar. Ee, derken evet, her üç dilden de bahsettik galiba değil mi? İtalyanca, İspanyolca ve Fransızca. Şimdi burada aynı sözlüğün daha küçük versiyonu da var. Bilingual sözlüklerden bahsedebiliriz artık sonlara doğru. İngilizce açıklamalı Collins çok kaliteli bir sözlükse bilingual, bu da Fransızca orijinali Küçük Prens'in, çeviri değil yani. Fransızca orijinali. Bu da Collins İtalyan sözlüğünün küçültülmüş arkadaşlar ama şunun içinde gramer bölümü var yani, küçük olanlar compact demişler zaten, isminden belli. Gramer için yer kalmamış. Bunun sonunda gramer var yani, fiil çekimleri falan. Bayağı bir gramer bölümü var. Zaten Dictionary and Grammar yazıyor üzerinde. Tamam mı? Şimdi yeni başlığımız en ideal ve en eğlenceli yöntemi derken ha neredeyse unutacaktık hikayeler serisi. Bakın on tane İtalyanca hikaye burada, başlıklar da var. Resimleri var. Bu kutunun içinden çıkan kitaplar da göstereyim size yavaş yavaş. Şurada arkadaşlar Persuasione diye bir hikaye. A bir A iki karışık yani.
Bu şekilde harf vermeleri saçma bir şey ama neyse. Peter Pan, bunun İspanyolcasını da gördüm. En yakın zamanda bulacağız İspanyolcasını. Şöylece Moby Dick, Alice nel Paese delle Meraviglie, La Nuova Camera da Letto di Hanna, Il Matrimonio di Carol e Tom. Burada başlıklar önemli arkadaşlar. Çünkü başlıklar, yani sevmediğiniz hikayeyi okumanız zor. Storie di Verdure, Partita di Calcio. Evet arkadaşlar, on numara bir set gerçekten. Bu seti diğer dillerde de bulursak size tanıtacağız. İyi günler. Have a nice day. Bye. Thanks for watching. Biraz da belgelerimizi gösterelim. Evet, birincilik belgesi, onur belgesi, Dük diploması burada arkadaşlar. Diplomasi der gibi diploması. Evet, iyi günler. Have a nice day. Bye. Şimdi.